Herkese merhabalar, ben Melike. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle hem sütlü hem şerbetli güzel bir tatlı hazırlayalım. İftar sonrasına çok yakışacak. Nasıl yapmışız hemen tarife geçelim. üç su bardağı toz şekerin üzerine dört su bardağı suyu ekleyelim. Ocağa alıyoruz. Şerbet kaynamadan sadece şeker eridikten sonra içerisine Kemalpaşalarını ekleyeceğiz. Şekerimiz eridi. Bir paket Kemalpaşa'yı e, şerbetin içerisine atacağız ve kaynamaya bırakacağız. E, tarifte yazan, e, şekerpare paketinin üzerinde yazan tariften bir ölçü az kullandım. Hem şekerini hem suyunu. Bu şekilde daha güzel oldu. Şeker tadı sizi e, yormuyor, baymıyor. Üzerine zaten muhallebi hazırlayacağımız için bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. Şerbetimiz kaynadı. Kısık ateşe alıyorum. Ve e, Kemalpaşalar böyle şerbeti çekene kadar kaynatıyoruz. Sığ bir tencere kullanmanızı tavsiye ederim. Derin e, tencerelerde Kemalpaşalar dağılıyorlar üst üste geldiği için. Bu gerçekten önemli bir püf noktası. Eğer e, Kemalpaşalarınız dağılıyorsa e, bu püf noktasını göz ardı etmeyin. Şerbetini güzel bir şekilde çekmiş, soğumaya bırakıyorum. Üzerinde belirtilen süreye göre pişirdim bu arada. Muhallebisini hazırlayacağım. bir litre sütün içerisinde bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un kullanıyorum. Ocağa almadan önce şöyle bir çırpalım. Topaklar oluşmasın içerisinde. Pişirmeye göndereceğim. Muhallebi kaynadıktan sonra ocaktan alacağız. Güzelce şöyle kaynattıktan sonra muhallebimizin kıvamı bu şekilde. Sürekli karıştırarak e, pişirmenizi tavsiye ederim. İçerisinde topaklar oluşmaması için. Piştikten sonra vanilya kokusunun daha yoğun gelmesi için ben ocaktan aldıktan sonra ekliyorum. Bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı yoksa margarin de olur. Şöyle yine çırpalım. İçerisindeki yağ ve vanilya güzel bir şekilde karışsın. Kıvamı gördüğünüz gibi akışkan, pürüzsüz bir e, tavuk göğsü oldu. Ben şöyle minik porsiyonluk e, kaseleri kullanacağım. Kaselerimi ilk önce soğuk sudan geçirdim. Hiç kurulamadan içerisine yapmış olduğum muhallebiyi e, yarıya kadar dolduruyorum. Dilerseniz e, kahve fincanı da kullanabilirsiniz. Ya da böyle küçük porsiyonluk kaseleriniz varsa güzel oluyor. Ya da e, cam bir borcam e, tepside de yapabilirsiniz. Üzerlerine birer tane Kemalpaşa ekliyorum.
Ben e, bu ölçülerle yedi porsiyon e, Kemalpaşa çıkardım. Kalan Kemalpaşaları da Hindistan cevizi ve e, kaymakla birlikte servis edebilirsiniz. Şöyle son Kemalpaşa'mı da ekleyeceğim. Kalan muhallebiyi de üzerine ekleyelim. E, bu arada muhallebiyi soğutmamaya dikkat edelim. Sıcak sıcak ekliyoruz ki e, kaselerin içerisine paylaştırırken topak topak bir görüntü olmasın. Şöyle üzerine örtecek kadar muhallebi e, dökmeniz yeterli. Muhallebilerim hazır. Buzdolabına kaldırıyorum. En az iki saat dinlenmesi e, yeterli gelecektir. Buzdolabında beklesinler. Muhallebilerimi dolaptan aldım. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kaseden ayrılıyor. Çünkü bolca yıkamıştım içerisini. Şunları da göstereyim. Bakın. Çok rahat bir şekilde ayrılıyor. Ee, bu porsiyonluk e, kullandığınız kaseler cam olursa inanın daha kolay ayrılıyor. Çünkü birkaç kez porselen e, kaselerde denediğimde e, sıkıntı yaşadım. Ama cam e, gerçekten bu konuda hiç yapıştırmıyor ve çok rahat bir şekilde çıkıyor. Yarım su bardağı kadar Hindistan cevizim var. Çıkarmış olduğum muhallebilerimi bolca Hindistan cevizine buluyorum. Kıvamı da gerçekten çok güzel. Çok çabuk bir şekilde donmuş. Görüntüsü de çok hoş. Böyle deve kuşu yumurtasını andırıyor. Porsiyonluk olarak bence çok şık oldular. Hem böyle sütlü hem şerbetli. İçerisine çok fazla şeker giriyor olmasına rağmen inanın o kadar çok hafif ki yemelere doyamayacağınız bir tatlı tarifi daha. Umuyorum ki sizler de çok beğeneceksiniz. Mutlaka deneyin, kaydedin ve e, yapmasını istediğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla videoyu paylaşabilirsiniz. Son muhallebimi de Hindistan cevizine buladıktan sonra servis edeceğim. Umarım videoyu buraya kadar izlemişsinizdir. Eğer izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca videolarım hakkındaki görüşlerinizi de yorum kısmında benimle paylaşırsanız e, sevinirim. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Görüntüsü gerçekten çok şık oluyor. Porsiyon olarak sunumu da bir o kadar güzel oluyor. Ben böyle çilekle süsleyeceğim.
Gerçekten çok güzel oldular. Ee, ben bakmalara doyamadım. Değil ki yemelere doymak. İçi böyle sürprizli, muhallebili Kemalpaşa tatlısını bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. İçini de şöyle sizlere göstereyim. Muhallebimizin kıvamını da görün istiyorum. Yumuşacık. İçindeki Kemalpaşa da bu şekilde görünüyor. Umarım dener ve beğenirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Hayırlı iftarlar diliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük tarifimizin, videomuzun sonuna geldik. Yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.